Hikmet Pırıltıları, Zihayat, insan kelimesi. İnsan kelimesindeki her bir harf tek başına bir mana ifade etmediği halde bir intizam ile bir araya geldiklerinde mezkûr kelime meydana geliyor. Bir harfin dahi katipsiz olamayacağı bedihi olduğundan elbette ki bu beş harfi bu tarz ile bir araya getiren bir zat olacaktır. Zira bu harfler <clears throat> birbirini tanımadıkları, bilmedikleri ve bir araya gelmeyi düşünemeyecekleri gibi her bir harf de insan kelimesinden ve onun ifade ettiği manadan bir haberdir. İşte bütün bu keyfiyetler bu kelimenin mutlaka hem harfleri hem de kelimeyi bilen katip tarafından yazıldığını göstermektedir. İnsan kelimesi yerine şimdi bir insanın şahsını düşünelim. İnsan kelimesi beş harften teşekkül ettiği gibi bir insan da kainattaki bütün unsurlardan yazılmıştır. Bu unsurlardan her biri kelimedeki harfler kadar şuursuz ve cahil olduklarına ve hiçbirisi insaniyet manasından haberdar olmadıklarına göre elbette ki bu anasır harflerinden bu zihayat kelimeyi yazan bir Hakim-i Zülkemal vardır. Tek başına kalmış bir İ veya S harfiyle insan yazmanın mümkün olmaması misali kainatta da hikmet-i ilahiyenin iktizasınca tek bir unsurdan insan yazılmamaktadır. İnsan kelimesindeki her bir harf birçok noktalardan meydana geldiği gibi bir insanın her bir azası da milyarlarca hücreden teşekkül etmiştir. Bu manada insanın kafasını bir harf, kollarını, gövdesini, ayaklarını da birer harf olarak düşündüğümüzde her bir insan bu büyük harflerle yazılmış bir kelime hükmünü alır. İnsan kelimesinde N harfi başa, İ harfi ise sona konulduğunda bu kelimeye artık insan denilemeyeceği gibi bir insanın da başı ayaklarıyla yer değiştirirse ona insan demek mümkün değildir. Aynı şekilde İ harfinin S harfiyle yer değiştirmesi halinde de mana bozulduğu gibi baş gövdenin yerini, gövdede başın yerini aldığı takdirde insanın manası kalmayacaktır. Büyük harfler üzerinden verdiğimiz bu misalleri her bir azayı meydana getiren esas rükünler, mesela elin parmakları veya gözün beyaz ve siyah kısımları için düşünebileceğimiz gibi bir hücrenin yapısı içinde tatbik edebiliriz. Bu durumda el, göz ve hücre de ayrı birer kelime olarak düşünülecektir. İşte her bir harfinde binlerce kitap bulunan bu zihayat insan kelimesinin de elbette ki alim ve hakim bir katibi ve nakkaşı olacaktır.